Korktuğum başıma geldi. Seni uyarmıştım. Niye gelir gelmez bana anlatmadın? Arardım gazetecileri, el koyardım bu rezilliğe. Skandal.
Gerçekten bayıldın mı Lale?
Evet.
Anne dün olanları unuttun herhalde.
Haberlerde yazdığı üzere yalıya haciz geliyordu.
Dün sakin, sıradan bir gün olsaydı da söylemezdim.
Hiç şaşırmadım. Sen babanın kızısın. Onun gibi ketumsun. Ani kararlar alıyorsun.
Ve artık o yok. Babam yok. Behiye dadımı da gönderdim. Sizin aranızda yapayalnızım. Kendimi aşağılanmış hissediyorum. Bayıldığımı kesin o yetiştirmiştir gazetecilere.
Bunu yapacak birisine benzemiyordu.
Benim gördüğüm öyle bir adama benziyordu.
Yapma Lale. Haberleri kızdığın için böyle konuşuyorsun.
Hayır, ondan değil.
Bayıldığında yanında mıydı yoksa?
Evet.
Ne yaptı?
Hiç.
Lafı kestirip atma. Ne demek hiç?
Bayıldığımda yardım etti işte.
Seni kucağına alıp taşıyan o muydu yoksa?
Evet, oydu. Ama bunun bir önemi yok. Of! Yeter artık. Dayanamıyorum bu olanlara.
Hadi Bodrum'a gidip bir kaçamak yapalım. Annem yalıya gelen icranın şokunda zaten. Barut fıçısı. E Kerem'in okulun başlamasına da var daha. O da gelir bizimle. Sezonu kapatırız.
Bilmiyorum.
Hadi Lale. Lütfen. Lütfen.
Hanımefendinin bayıldığına biz şahit olduk orada. Bu özel bilgiyi basında paylaşmak haysiyetsizliktir. Yapmış olduğunuz organizasyona bir çirkin davranış hiç yakışmadı.
Bunu da alıyorum.
Yeşim hiç uğraşma, gitmiyorum.
İtiraz istemiyorum. Geleceksin.
Alo. Buyurun. Evet benim.
Ben Çınar Ilgaz. Merak ettim sizi, nasıl oldunuz?
Bu sabaha kadar iyiydim. Sayenizde tablo haberinize lezzetli bir sos oldum.
Böyle olduğunu nasıl düşünürsünüz? Ben bu haberi basına sızdıranları buldum.
Bakın, bu konu yeterince sinirlerimi bozdu. Bugün şehir dışına çıkıyorum ve her şeyi unutmak istiyorum. Çınar Ilgaz.
Anladım. Araması ilginç.
Öf, nesi ilginç Yeşim ya.
Aa, çiçekler kime?
Lale Hanım efendim. Bana mı?
Kimden?
Çınar Ilgaz'dan.
Çınar Ilgaz mı?
Müzayededeki dallama değil mi o?
Kerem, terbiyeli ol.
Okey Valide Sultan, okey.
Ne yazıyor peki?
Üzülmeyin. Size yapılan terbiyesizliğin hesabını sordum.
<laughs> Babanız da çiçeklerin içine böyle notlar yazardı. Romantik şeyler yazmayı hiç beceremezdi.
Bizim zaten romantik bir durumumuz yok anne.
Biliyorum, öyle bir şey olmasına zaten imkan yok.
Nedenmiş o?
Bir soylunun bir köylüyle ne işi olur?
Adam köylü değil ki.
Köylü olmasa bile kasabalı, görgüsüz. Yani bizim gibi değiller.
Altında son model bir araba var ama. Duvarında da bizim tablo.
Bunlar onu bizim gibi yapmaz.
Yazdığı notu babama benzettin ama.
Ah, babana sadece erkeksi yanını benzettim. Yoksa onda babanın asaleti ne gezer?
Yeşim'cim biz kaçıyoruz.
Tamam.
Size iyi eğlenceler.
Sağ ol. Görüşürüz.
İyi geceler. Okey, gidelim.
Birisi çıksa karşıma, o birisi benim diğer yarım olsa. Bana güven verse. Şu yalnızlıktan kurtulsam. Çok sevsem, sevilsem.
Buralardan çok sıkıldım.
Ay Lale, Kan, Nis çok daha kalabalıktır şimdi.
Oralara gitmek isteyen kim Yeşim? Benim söylemek istediğim başka. Babamın kullandığı yelkenliyle açılmıştı.
Çok sıkıcıydı.
Annemle sen patlamıştınız. Ama ben çok mutluydum.
Ben küçüktüm. Sadece annemin artık insan görmek istiyorum diye bağırdığını hatırlıyorum.
Burası gibi değildi. Çok güzeldi. O ıssız, sessiz güzel koylar.
Teminatla ilgili hala bir gelişme yok.
Bu gidişle düştüğümüz yerden kalkmamız zor.
Tablonun bedeli devede kulak kaldı.
Sen hala bu yalıyı elinde tutacağına dair bir ümit besliyorsun. Ne dediğimi işitmiyorsun bile.
Neler hissettiğimi bilmiyormuş gibi konuşma Ekrem. Kemal bana aşık oldu, evlendik. Gençtim, güzeldim, akıllıydım. Ama nihayetinde öğretmen emeklisi bir anne babanın hostes kızıydım. Bu yalı benim için rüyanın başladığı yerdi. Bu rüya bitsin istemiyorum.
Eskisi gibi Şişli'de bir apartman dairesine dönmekten mi korkuyorsun ha? O kadar düşmeyiz, korkma.
Bu yalıdan çıkarılmak benim için düşmektir. Çocukları arayalım. Bakalım ne yaptılar.
Annem cemiyeti merak ettiğine göre haciz meselesini unutmuş olmalı.
O sormadı, ben söyledim. Sesi keyifsizdi.
Tatil dönüşü gidecek bir evimiz bile olmayabilir. İyisi mi size buradan bir koca bulalım ha?
Kerem.
Ne? Evlilik çağına geldiniz artık. Alıcı gözle bakın bakalım etrafınıza. Belki size buradan bir ekmek çıkar ha?
Başına güneş geçti herhalde. Saçmalama.
Saçmalamıyorum Lale.
Sana kaç kere lalem deme bana dedim. Bir tek babam öyle derdi.
Biliyorum. Rahmetli hayatta olsaydı başıma güneş geçmediğini ama bu gidişte bankaların bize geçeceğini söylerdi.
Öf yeter artık. Kesin de bir Bodrum'un tadını çıkartalım.
Çıkaralım. Ama çıkarırken de boş durmayalım. Yalıyı kurtaracak koca aday adaylarına bakalım.
Yeter Kerem. Uzatma. Of. Bu plaj bunalttı beni. Burası çok kalabalık değil mi? Çınaralı'dayız.
Seninle birlikte daha da kalabalıklaştı.
Köpük nerede?
Biraz önce buradaydı.
Nerede ya?